Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlerle Döner Efsanesi oynuyoruz. Evet, bugün sizlerle Döner Efsanesi oynuyoruz. Bayağıdır Döner Efsanesi gelmiyor. Bayağıdır Döner Efsanesi gelmiyordu ve bu arada arkadaşlar, döner döner oh döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Ve burada hazır ol der.
Tavuk dana fark etmez Döner
Yer. Efsanesi bir zafer.
Her lokma
Seni mutlu eder. Artık ezberledik. Neyse şimdi bir eğlence bir köşe koyalım. <coughs> Günümüzde bir e, bugün deprem oldu arkadaşlar. Burada Balıkesir'de galiba. Tam bilmiyorum. Burada da biraz hissedildi. Şimdiden geçmiş olsun diyorum. Ve bakın dükkandan ben çok azıcık oynadım arkadaşlar. Ve şeyimi geliştirdim.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, çalışanınızı eğitime gönderin.
İşte döneri daha rahat kesiyoruz arkadaşlar artık.
Böyle.
Havada tam balkonda oturmalık.
Of!
Çok güzel.
Döneri daha hızlı kesiyoruz artık. Şimdi size göstereceğim. Ben kasılmıyorum çok video dışında. Çünkü sizinle bekleyelim. Bak, gördüğünüz gibi bakın dönerden daha çok geliyor. Bize bu şekilde daha rahat bir şekilde döner
Hemen geliyorum.
kesebiliriz diyeceğim de. Abi neden bug'a giriyor mesela ya? Mesela yani. Bakın tutar. Neyse neyse. Ver ver. Paramı ver. Bir an dilenci olduğunu fark etmedim baya. Paramı vermeden gidiyordu. Ben böyle böyle yapıyorum. <laughs> Hala böyle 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 çeviriyorum. Paramı ver. <laughs> on lira veriyorsun. Yemin ederim aferin ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bekleyin ya.
Anlaştık.
Sakin. Döner. Abi adamsın. Abi adamsın.
Ne istersen.
Ne isteyeyim? Ne isteyebilirim ki?
Oha, bir döner daha yaptı bir arkadan. Buraya geliyor mu? He. <laughs> Sümüklü çocuk merhaba sümüklü çocuk. Bu da beğenmiyor. Gel lan buraya, paramı ver. O kadar bekledim bari burada bomboş. Paramı ver. <laughs> Biz de böyle biriyiz arkadaşlar yani, biz de az değiliz. Oha. Çok iyi baby. Sakin ol bir git şimdi, tamam. on lira daha çocuk sen neyse. Sen oğlum zengin denk geldi. Şanslıyız. Oyun beni bekler döner. Çın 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 çıkı çıkı çın çın. Çıkın çıkın çın döner. Tan tan tin tiki tiki taner. Tin tan tiki tan tiki teker. Neyini beğenmedin? Hem beğenmedin hem beğenmedin hem on üzerinden yetmiş altı verdin hem de deli manyak gibi şey verdin kardeş, böyle olmaz.
Tabii ki.
Olamaz. Koyulmuyor. Tamam. Şey değil. Vallahi yine değil verdi arkadaşlar vallahi. Abicim sen bak, sana verecektim normalde ben. Tamam mı? Gitmeseydin verecektim. Gitmeseydin çok tatlı bir şekilde döner yiyecektim, biliyorsun değil mi?
Zevkle.
Döner yemek istemiyorsun sen abi galiba. Döner sevmeyen adam ol. Aldım. Bir lira eksik. elli kuruş alamadım galiba. sekiz müşteri. Dön bakalım. yüz altmış iki.
Havada tam balkonda oturmalık.
Of.
Çok
Tamam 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 tamam, gir gir gir.
Bu dilenci siz döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
O zaman bu bize çok işimize yarıyor.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye? Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da döner yedikten sonra döner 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 yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
beş yüz liraya kola makinesi alabiliriz aslında. Bakın onu bir düşünüyorum.
Bu yüzden müşterileri hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Henüz gelmedi. üç gün sonra hırsız gelecek ya.
Döneri kesmek için bir
Hemen giriş yapalım.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar girdim. Acele et, acele et, acele.
Ne istersen.
Tamam, ne ara uyuyakaldın lan sen? E şu var ya. Bizim birazcık zenginleşmemiz lazım arkadaşlar. Para biriktirmemiz lazım. Yoksa böyle olmaz ya. Paramızı alıyoruz ya. İşimiz bitti mi şey yapıyoruz. Hemen harcıyoruz, biriktirelim böyle bir. on bin yirmi bin lira. on bin yirmi bin lira oyunda yapmak zaten imkansız bu oyunda diye düşünüyorum yani. on bin lira yapılır, on bin lira yapılır ama yirmi bin lira hiç sanmam.
Anlaştık.
Bak madem öyle siz bana kızıyorsunuz oğlum. Siz bana kızıyorsunuz ya. Gelin yer değiştirelim. Ben müşteri olayım, siz dönerci olun. Allah Allah. Olur mu? Ciddiyim bunu söylüyorum ya. Bana böyle bakma, kızgın kadın. İkisine git lan. Git. Sen de git. Kovuyorum sizi. Sizin gibi müşteri olmaz olsun. Abi yarım saniye beklemeden mi bana on lira mı verdin? Bak bak dilenci nasıl geldi. Bak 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 sağına soluna bak bak bak. Ya ben ya durun arkadaşlar pardon. Bak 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 dikkatli bak dikkatli. Ha ay Allah sana dilenci bak. Bir de beğenmiyor ya paşama bak. Sana en kötü döneri sana yapacağım. En kötü bak pis bak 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 çok kötü.
Hemen geliyorum.
Bak. Paramı da ver. Paramı ver. Oh git ya şuradan. Tamam dilenci dükkanımızdan kovduk. Dilenci de diye bir yaramazımız artık yok. Abla on saniye on niye veriyorsun ya? Sen on verirsen bir daha gelir gelmem müşterilere bir şey vermem. Hadi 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 arkadaşlar.
Tabii ki.
Arkadaşlar ne yapacağız? Nasıl? Sana ne verdim? E, Kaç müşteri? İnşallah reklam girmez. Hayır. Evet arkadaşlar, paramızı aldık. Dükkan. Daha şimdi reklam izledim. Tamam. Güzel. Diğer videoda kola makinesini almayı düşünüyorum ama bu videoda çok kasılamadık.
Döner yedikten sonra
İki gün atladık. Videomuzun sonuna geldik. Zaten şu dün iki video attım. Bugün belki bugün belki Clash Royale videosu gelir. Gelemeyebilir bilmiyorum tam. Yarın ama yarın belki video yapmam ama arkadaşlar, onu da belirteyim. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Video like atmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.